Gıybet kardeşlerim, kişinin din kardeşini gıyabında işittiğinde rahatsız olduğu, hoşlanmadığı bir şeyle zikretmesidir, anmasıdır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ashab-ı kiram ile oturmuşlar. Efendimiz aleyhissalatu vesselam dönüyor ashaba, diyor ki: Hel tedrûne mel gîbe? Gıybet nedir bilir misiniz? Ashab-ı kiram efendilerimiz Allahu a'lemu, Allahu ve Rasuluhu a'lemu, Allah ve Resulü en iyi bilir diye cevap verdiler. Efendimiz Aleyhisselatu vesselam buyurdular ki gıybet zikruke ahake bima yekrahuhu, senin kardeşinin hoşlanmadığı bir şeyle onu anmandır, zikretmendir. Sahabelerden birisi çıktı, ayağa kalktı, dedi ki: Ya Resulallah, araeyte in kana fi ahi ma aquluhu. Peki benim söylediğim şeyler benim kardeşimde varsa bu da gıybet olur mu ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselatu vesselam İn kâne fîhî mâ tekûlu fekad igtebtehu. Eğer söylediğin şeyler, eğer söylediğin şeyler kardeşinde varsa bu gıybettir. Ve in lem yekun fihi fakad behettehu. Eğer söylediğin şeyler onun hoşuna gitmeyecek, onun hoşlanmadığı şeyler onda yoksa o zaman bu iftiradır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O halde kardeşlerim, bu hadis bize şunu ifade etmektedir. Kardeşinde bulunan bir özelliği veya huyu gıyabında söylemen gıybettir. Kardeşinde olmayan bir özelliği, bir hasleti veya bir huyu gıyabında söylemek ise kardeşlerim iftiradır.